Değerli dostlar, değerli çiftçiler, değerli üreticiler, herkese merhaba. Ben Niğde Dündarlı kasabasından Hasan Ilgın. Dünyada üçüncüsü düzenlenen iki beş Kasım <clears throat> Niğde Elma Fuarı'ndan aldığımız ECOBOR ürünlerimizi uygulamaya başladık. Hasat sonu, budama sonrası bizim Niğde'de budamalar genellikle ilkbaharın olduğu için biz hasat sonu uygulaması olarak adlandırabiliriz. Uygulamaya başladık. ECOBOR ailesine teşekkür ederiz. Özellikle ziraat mühendisi Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Allah ömür verirse ilkbaharın yaz döneminde uygulamalarımıza da videosunu çekip uygulamamızı yapıp sizleri bilgilendireceğiz. Ecobor'u ilk defa kullanıyoruz. Hem ağacı hem de iz düşüm alanlarına. Nasıl olacak, nasıl bir elma üreticisi olarak da nasıl bir verim alacağız hep birlikte göreceğiz.